O anı bilirsiniz değil mi? Hani çıt çıkmayan bir toplantıdasınızdır ya da derste ve aniden midenizden o ses gelir. Herkes size döner. Genelde hemen "aa acıktım herhalde" deriz ama işin aslı gerçekten de sadece bu mu? Hadi gelin midemizin bize ne anlatmaya çalıştığını, bu seslerin arkasındaki bilimi hep beraber çözelim. Bakın işte bu tam da o his. Bir internet forumundan bir alıntı. Ses çıkınca çok utanıyorum. O kadar tanıdık ki. Eminim hepimiz yaşamışızdır bunu. Okulda, işte o sessiz anlarda resmen yerin dibine girmek istersiniz. Ama size bir sır vereyim mi? Aslında o ses var ya, sindirim sisteminizin size merak etme ben tıkır tıkır çalışıyorum deme şekli. Evet evet, işte o meşhur, o utandıran mide gurultusu. Herkesin ama herkesin başına en az bir kere gelmiştir. Küresel bir deneyim resmen. Genelde ne yapıyoruz? Ay acıktım galiba deyip geçiştiriyoruz. Ama ya size bu seslerin sadece boş mideyle alakası olmadığını söylesem, aslında sindirim sistemimizin ne kadar harika çalıştığının bir kanıtı olduğunu söylesem, gelin bakalım neymiş bu işin aslı? Her şeyden önce şunu bir söyleyeyim. Yalnız değilsiniz. O yüzden rahat bir nefes alabilirsiniz. Ve en büyük yanılgıyı da düzeltelim. Mide sadece boşken guruldamaz. Hayır hayır. Aslında o sesler sindirim sisteminizin durmaksızın çalışan bir fabrika gibi olduğunu gösteriyor. Yiyecekleri işliyor, besinleri ayırıyor, vücuda enerji sağlıyor. İşte o ses bu harika makinenin çalıştığının en net kanıtı. Peki tamam normal dedik de bilimsel olarak ne oluyor da bu sesler çıkıyor? Bu gizemli gurultuların arkasında ne var? Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Bu sesin bayağı havalı bir tıbbi adı bile var. Ve her şey sindirim sistemini yöneten o dalga benzeri bir hareketten kaynaklanıyor. Gelin şimdi sindirim sistemimizin o motorunu çalıştıran o harika sürece bir bakalım. İşte o havalı isim geliyor. Borborygmus. Kulağa biraz karmaşık geliyor değil mi? Ama aslında hikayesi çok basit. Antik Yunanlılar bu sesi duymuşlar ve gurul gurul gibi sesi taklit eden bir kelime bulmuşlar. Yani olay bu. Tıpta da sindirim kanalımızdan gelen bu gayet normal sesleri tanımlamak için bu terimi kullanıyorlar. Kısacası o utandığınız gurultu var ya, binlerce yıldır bilinen, adı sanı olan doğal bir şey. Peki sesi ne yaratıyor? İşte asıl kahramanımız bu, peristalsis. Düşünün, sindirim sistemimiz yiyecekleri ileriye doğru itmek için sürekli kasılıp gevşeyen kaslardan oluşuyor. Bir borunun içindeki suyu dalgalarla ileri ittiğinizi hayal edin. Aynen öyle. Bu hareket yiyecekleri, sıvıları, hatta hava kabarcıklarını bile ileri taşıyor. İşte bu ritmik dans sırasında ortaya çıkan titreşimler var ya, o meşhur gurultu sesini tam olarak onlar yaratıyor. Şimdi aklınızdaki o asıl soruya gelelim. İyi de neden açken daha çok ses çıkıyor?
Cevap aslında çok mantıklı. Midemiz boş olduğunda içindeki hava ve sıvılar rahatça hareket ediyor ve sindirim kanalı adeta bir yankı odasına dönüşüyor. Sesler duvarlarda çınlıyor, daha belirgin hale geliyor. Ama mideniz doluyken ne oluyor? Yiyecekler bir sünger gibi davranıp bu ses titreşimlerini emiyor. Gürültüyü boğuklaştırıyor ve daha az duymamızı sağlıyor. Olay bu kadar basit aslında. Ve şimdi geldik işin en ilginç kısımlarından birine. Son yemeğinizi yediniz, aradan yaklaşık iki saat geçti, mideniz boşaldı, vücudunuz ne yapıyor biliyor musunuz? Akıllıca bir temizlik operasyonu başlatıyor. Tıptaki adı biraz karışık, göç eden miyoelektrik kompleks ama biz ona temizlik ekibi diyelim. Güçlü kasılmalarla geride kalmış ne kadar yiyecek artığı, bakteri varsa hepsini adeta bir süpürge gibi temizliyor ve bir sonraki yemeğe hazırlık yapıyor. İşte açken duyduğunuz o en şiddetli gurultular var ya, onların asıl sebebi bu büyük temizlik. Şimdi size inanılmaz bir şey söyleyeceğim. O sizin utandığınız gurultular var ya, o kadar değerli bilgiler taşıyor ki doktorlar teşhis koymak için stetoskopla onları dinliyor. Evet evet, yanlış duymadınız. Hadi gelin şimdi doktorların bağırsaklarımızı nasıl dinlediğine, bu seslerin ne anlama geldiğine ve bu basit yöntemin sağlığımız hakkında ne kadar çok şey söylediğine bir bakalım. Doktorlar bunu nasıl yapıyor peki? Aslında çok sistematik bir yöntemleri var. Karın bölgesini hayali olarak dört parçaya bölüyorlar ve genelde sağ alt kısımdan dinlemeye başlıyorlar. Çünkü sindirim akışı o yönde ilerliyor. Her bir bölgeyi dinleyip bir dakika içinde toplam kaç ses duyduklarını sayıyorlar. Peki o sayım ne anlama geliyor? İşte olay burada çözülüyor. Eğer dakikada dört ila on iki arasında bir ses duyuluyorsa her şey yolunda demektir. Bu normal. Ama eğer sesler on ikiden fazlaysa, yani hiperaktifse bu genelde bir ishal durumuna işaret eder. dörtten azsa, yani hipoaktifse bu da kabızlık gibi bir yavaşlamanın habercisi olabilir. Ve en ciddisi, eğer hiç ses duyulmuyorsa bu bir bağırsak tıkanıklığı gibi acil bir durumun işareti olabilir. Gördünüz mü, o basit sesler ne kadar çok şey anlatıyor. Tamam, şimdiye kadar mide gurultusunun genelde normal ve sağlıklı bir şey olduğunu anladık ama her guruldama masum mu? İşte ne yazık ki cevap hayır. Bazen o aşırı gürültü yanında şişkinlik ve ağrı gibi başka şikayetler de getiriyorsa bu bir şeylerin yolunda gitmediğinin sinyali olabilir. Laktoz intoleransından huzursuz bağırsak sendromuna kadar gelin bakalım bu sesler başka nelerin habercisi olabilirmiş. Şimdi size şok edici bir rakam vereceğim. Dünya yetişkin nüfusunun yaklaşık yüzde altmış beşi, yani neredeyse her üç kişiden ikisi, süt ve süt ürünlerindeki şekeri, yani laktozu sindirmekte zorlanıyor. Bu aşırı mide guruldamasının ve sindirim rahatsızlıklarının en yaygın ama en çok gözden kaçan nedenlerinden biri aslında.
Şöyle bir düşünün. Süt, peynir, yoğurt, bunları yedikten bir iki saat sonra karnınızda bir ağrı, şişkinlik, gaz, aşırı guruldama oluyor mu? Eğer oluyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. Sebebi de vücudunuzun laktozu parçalayan o laktaz enzimini yeterince üretmemesi. Tıbbi adı laktoz intoleransı ve dediğim gibi son derece yaygın. Ama burada çok ama çok önemli bir ayrım var. Lütfen dikkat. Laktoz intoleransı bir sindirim sorunudur. Süt alerjisi ise bambaşka bir şey, o bir bağışıklık sistemi tepkisi. İntolerans sizi rahatsız eder, evet, ama alerji çok daha tehlikeli olabilir. Kurdeşen, kaşıntı, hatta anafilaksi dediğimiz hayati tehlike yaratan durumlara bile yol açabilir. Bu ikisini asla karıştırmamak lazım. Peki aşırı guruldamaya neden olabilecek başka ne var? Huzursuz bağırsak sendromu, yani kısaca I B S, milyonlarca insanı etkiliyor. Teşhisi biraz zor çünkü özel bir testi yok. Daha çok belirtiler üzerinden gidiliyor. Sürekli bir karın ağrısı, şişkinlik, bazen ishal, bazen kabızlık ve ayırt edici olabilecek bir belirti de dışkıda mukus görülmesi. Bu, I B S'i diğer durumlardan ayırmaya yardımcı olabiliyor. Peki tamam, sorunları anladık. Çözüm ne? Bu can sıkıcı sesleri, bu rahatsızlığı yönetmek için ne yapabiliriz? Neyse ki çaresiz değiliz. Durumu kontrol altına almak, sindirim sistemimizi rahatlatmak için yapabileceğimiz şeyler var. Şimdi gelin, beslenmeden yaşam tarzına, kontrolü ele almanızı sağlayacak o pratik ipuçlarına bakalım. Özellikle I B S tanısı olanlar için en etkili yöntemlerden biri düşük FODMAP diyeti. FODMAP ne demek? Basitçe bazı insanlarda sindirimi zor olan ve gaz, şişkinlik yapan karbonhidratlar. Bakın bu tabloda çok net görünüyor. Muz, çilek gibi meyveler, salatalık, havuç gibi sebzeler genellikle daha iyi gelirken, elma, karpuz, soğan, sarımsak gibi şeyler sıkıntı yaratabiliyor. Düşünsenize, mutfağımızın demirbaşı soğan ve sarımsak bile bazıları için tetikleyici olabiliyor. İşte sindirim sistemimiz bu kadar kişisel bir şey. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda kalması gereken en önemli şey ne? Şu. Mide gurultusu çoğu zaman normaldir, sağlıklıdır. Ama eğer bu seslere geçmeyen bir ağrı, şiddetli bir şişkinlik, ishal ya da kabızlık gibi bizim kırmızı bayrak dediğimiz belirtiler de eşlik ediyorsa, işte o zaman bunu hafife almamak ve mutlaka bir doktora danışmak lazım. Çünkü bu altta yatan başka bir durumun habercisi olabilir. Kısacası midenizden gelen o sesler öyle rastgele gürültüler değil. Onlar sindirim sisteminizin sizinle konuşma şekli, sizinle iletişim kuruyor. Bir dahaki sefere o ses geldiğinde, özellikle de o sessiz ortamda, utanmak yerine bir saniye durun ve düşünün. Bağırsağım konuşuyor. Acaba bana ne anlatmaya çalışıyor? Belki sadece "hey acıktım" diyordur. Belki de "dün akşam yediğin o şey pek iyi gelmedi" diye fısıldıyordur. Vücudunuzun bu mesajlarını dinlemeyi öğrenmek, işte daha sağlıklı bir hayatın ilk adımı tam da bu olabilir.